Kopyaladığım katman üzerinden, layer üzerinden devam edeceğim. Orijinaline dokunmuyorum. Fotoğrafıma yakınlaştığımda fotoğrafın yüzeyinde bir pürüz lekeler görmekteyim. Sivilce, lekeler gözükmekte. Bunu e, Spot Healing Brush'la yok edeceğim. Sivilcemin üzerine bir tık yapmam yeterli olacaktır. Kenardaki dokuyu tıkladığım bölgeyle kaynaştıracaktır. Geri gelmek için Alt elma Z yapıyorum. Kenardaki e, dokuyu aldı, buraya kaynaştırdı. Brush'ım birazcık büyük. Brush'ımı büyütüyorum. Yüzümüzdeki lekelerden kurtulduk. Fotoğrafın orijinalini görmek istiyorum. İşlem yaptığım layer'ın gözünü kapatıyorum. Orijinali gözükecektir. Görmüş olduğunuz gibi bu fotoğrafım orijinal hali. Yaptığım işlemleri görmek için tekrar layer'ımı tıklıyorum. Gözü tıkladığımda yaptığım işlemleri aradaki farkı bana gösterecek. Sivilce ve benzeri lekelerden kurtulmak için araç menüsünde Spot Healing Brush aracıyla kolay bir şekilde lekeyi ya da sivilceyi giderebilirsiniz.